Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. <clears throat> Sesim birazcık kötü olabilir. Şimdi arkadaşlar Roblox'ta oynadığım oyunu şu an unuttum. Onun için ben başında başında yazacağım. Şimdi erkek güçlü mü? Küçük olacağım. Ayıcıkla yaşayabiliyorum. Hıçkırık tuttu ya beni arkadaşlar. Arkadaşlar size tavsiyem çok küçüklere gitmeyin. Küçüklere giderseniz ne olur? Abiniz olunca güzel oluyor. Abiniz olmayınca yalnız. Abiniz olmayınca arkadaşlar yalnız kalıyorsun. Onun için abili oynayın. Ablalı oynayın kocaman. Benim bir tane kuzenim var. On, yakın zamanda onunla da video çekeceğim. Ama daha değil. Hıçkırık tutmuş. Çok şakalarını dedim. Yağmur, yağmur aç. Hmm. Arkadaşlar burayı herkes biliyor. <clears throat> Hadi evimize girelim. Hello, merhaba diyor. Ben şurada bir elma varmış arkadaşlar, onu aldım. Kurabiye falan da oluyor. Yine de ben kurcalıyorum. Ortadakinde de yok. Sanki bazı yerleri değiştirmiş oyun. Arkadaşlar ben bu oyunu kaç kere başarmaya çalıştığımda her, her zaman bir sorun oluyor. Ya şarjım bitiyor, ya e, oyun oynama sürem bitti. Filan filan daha çok sorunlar oluyor. Onun için hiç bu oyunun sonunu götüremedim. Yani göremedim. Onun için bu videoda göreceğime yüzde yüz eminim. Bakalım hadi arkadaşlar, keşfimizi yaptık. Bakalım bazı yerler değişmiş mi?
Evet, hum aşadı masa bence değişmiş. Şu arkadaşı yoktu. Şu camda bu adamlar yok. Arkadaşlar şuraya gidelim. Merak et. Orası yoktu değil mi? Arkadaşlar. Evet. Çıkalım dışarıyı kurcalayalım. Bu bize ait bahçe. Lay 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 lay. Lay lay lay. Lay. Çıkarık tuttu beni arkadaşlar. Burası neresi? Ha. Lay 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 lay. Ölmedim değil mi ya ben? Ölmedim. Yaşıyorum. Yer arkadaşlar. Az canımız artsın. Herkes buraya gidiyor. Oturacağız ya da pizza yiyeceğiz. Aa, merhaba. Arkadaşlar özel gücümü gösteriyorum. Hara. Hava karardı, ne oldu? Hmm, benimkindeymiş. Ne yapacağız? Bence içeri gideceğiz arkadaşlar. Hiçbir şey bilmiyorlar ya. Gelin, gelin, gelin. Haber izleyeceğiz. Akıllılar. Beyza. Hmm. Kış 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 kış. Bana da, bana da, bana da. Bana da bırakın bak, çok sinirim bozulur. Bana da niye gelmiyor? Alamıyorum. Ha. Alamadım, ne oluyor? Neyse, ne yapalım arkadaşlar. Herkes otursun.
Herkes skip demesi gerekiyor arkadaşlar. Şu an iki kişi dedi. Ben görünmezliğimi kullan arkadaşlar, ne olur ne olmaz. Ya ölürüm. Arkadaşlar ben her zaman söylüyorum, hikaye onlarında iyi. Ha, bu arada arkadaşlar size bir şey daha söyleyeyim. Benim yeni bir tane kanalım var. Minecraft çekiyorum. Bu da benim kanalım. Ama iki tane çekeceğim. Diğer adı ise arkadaşlar Minecraft'ta ben de varım. Zaten adından da anlayacağınıza göre Minecraft. Değil mi? Arkadaşlar şimdi ben arkadaşlar odama gireceğim. Bu odada hiç kimse yok arkadaşlar. Onun için şu odaya gittim ben. Ah, ben odada girdim. Odaya girmiş olayım lütfen. Lütfen ölmeyeyim. Lütfen ölmeyeyim. Lütfen ölmeyeyim. Allah için ölmeyeyim. Lütfen ölmeyeyim. Lütfen ölmeyeyim. Lütfen ölmeyeyim. Ölmedim değil mi? Ölürsem çok üzülürüm. Arkadaşlar canım çok az kaldı. Para almam gerekiyor. Şunu şunu alayım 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 alayım. Tuvaleti de kapatın ha. Her yeri kapatın. Her yeri kapatın.
Tuvaleti de kapatın diyelim. Demesek de olur. Çalışalım. Söyleyeceğim, biz niye kapatıyoruz ki ne? Bizim evimiz değil burası. Arkadaşlar aşağı kapatın, aşağı aşağıda da var. Camları kapattınız mı? Ben üstü yaptı. Bakın burayı hiç kapatmamışsınız. Mavi, mavi masmavi. Ha, sen kapatattın zaten. Kapatmış. Hmm, tamam. Hani açılmıyor. Yalancı. Arkadaşlar daha işlem yapıyoruz. Ben gidip şunları alıp aşağı iniyorum. Bu odayı kapattınız mı? Aferin size. Hmm, şöyle ben ineyim. Kapatın, her yere kapatın. Akıllar yok muydunuz? Şurayı tam iyi kapatamamışsınız ya. Ben orayı... Bunlar akılsız mıydı arkadaşlar ya? Bakalım Beyza diyeceğim. Beyza. Hayır. Hayır. Beyza. Ben Türk'üm. Beyza. Beyza. Tur. Kum. Of. Hoş geç Beyza.
Hı. Nereye gitmeliyiz? Yatak odasına. Aha. Buraya girdim. Beyza da buradaydı ya abla. Görünmezliğimi kullanıyorum. Ben dışarıda mıyım? Olamaz, olamaz, olamaz.
Benim üç gün üç bilgim oldu.
Zıplamam lazım. Ölürüm yoksa.
Sizin de üç bitti benim.
Olamaz. Ben görünmezliğimi kullanıyorum. Yaşıyorum. Ufak canımla yaşıyorum. Arkadaşlar, hemen bir şey yemem gerekiyor benim. Pizzamı yedim ya. Öleceğim arkadaşlar. Market lazım bana. Parayı nereden bulacağım? Para verin lütfen bana. Saklanma mı? İyi, saklanma vaktiymiş. Beyza değil. Ha. Ha. Şimdi alayım. Hey arkadaşlar, biz burayı yapmıştık. Nasıl oluyor bas? Olamaz. Arkadaşlar. Arkadaşlar bekliyorum. Şu an şuraya iyice saklanacağım. Onun pis yüzünü görmek istiyorum. Beyza. Beyza. No.
Ha gitti. Kaçıyoruz. Hadi gelin beni takip edin. Bence mesaj gönder. Gelin gelin gelin. Hı. Ya ben çok korkuyorum. Benim yanımda da birileri. Kış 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 kış. Niye camlar cam mı gideriyor? He he yalancı. Canlar
Eşya aldım. Eşya eşya.
Ya arkadaşlar hemen benim burada. Ay benim yemek de almam lazım arkadaşlar. Ay. Eşya da alayım arkadaşlar ne olur.
En çok.
Bana ne ya of. Kardeşim var yanımda arkadaşlar. Hiç susmuyor. Yiyeyim hemen şunları. Hop. Arkadaşlar dövüşeceğim çünkü içinden para çıkmış kardeşim şu an bana öyle diyor. Karnımı doyurmak için, yoksa sizle bir işim yok. Haberiniz olsun. Abla.
Anne gidiyorsun sen.
Abla. Alo. Gelsenize. Lan. Ulan. Ben de vurayım lan size. Ben, ben alayım, ben alayım ablacığım, ben alayım, ben alayım. Ben alayım, ben alayım. Çıkmadı. Çak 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 çak. Ben kaçayım arkadaşlar, ben kaçayım. Arkadaşlar. Görünmezlik. Aa arkadaşlar. Ben uyuyacağım. Beyza abla sen uyanık kal. Ne olur ne olmaz. Kim uyanık kalacak ya abla kendisi seçiyor. Ben kalmayayım. Küçük çocuğum sobam bile yok. Uy, zaten çok hasar işitmişim. Keşke dövüşmeseydim. Ha ha ha. <laughs> Beyza.
Geliyor mu? Ne yapacağım o zaman ben? Hani gelmedi. Gidiyor o. Ben de gideyim mi? <laughs> Beyza abla. Beyza bana da bir şey alacaksınız mı? Gidiyorlar. Yok ama evde de tek başıma kalamam. Geride kalanlar gerçekten ölüyor mu? O zaman ben eve gireyim. Arkadaşlar geride kalanlar ölüyor ya. Arkadaşlar canım çok az. Şarjım da çok az. Arkadaşlar videonun sonunu göremeyeceksiniz ama devamını kesinlikle çekeceğim. Korkmayın. Thank you diye teşekkürler diyeceğim. Teş. Teşekkür. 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 Teş. Bir şey değil. Hı. Çok sağ ya. Türk ya. Çok sevdim ben Türk olduğu için. Bey. Za. İ.
Yok. Arkadaşlar şarjım beş kalmış. Arkadaşlar hemen şarjlı odaya gidiyorum. Arkadaşlar koşabildiğim kadar koşacağım. Evet arkadaşlar şarjlı odaya geldim. Az kalsın şarjım bitiyordu. Ve şarj taktım, kurtuldum arkadaşlar. Arkadaşlar şarjım bitseydi çok üzülecektim. Şarj alıyor. Go. Nereye go Beyza abla? Saçım. Nereye go Beyza abla? Aa, öbür kız gitmiş. Keşke öbür kıza da can bassaydık. Arkadaşlar soframı hazırda tutuyorum. <laughs> Pizza diyorum. Kötü pizzacı geliyor. Kötü pizzacı. Çok kötü.
Arkadaşlar merhaba.
Yanımda kardeşim geldi, şimdi geri gitti. Ya niye oturuyorsunuz? Sahte pizzacı. Beyza abla yapma, yoksa ölebilirsin. Ölürsen görürsün ha. Ben hemen hazırlanayım. Ho ya ho ha ho ha ho ha ho ha. Ben o sen de oyundan mı? Ben Türk Türk Arkadaşlar geldi, çok pis direkt geldi. Ben hemen görünmez olayım. Olur ne olmaz. Oo, oo. Beyza abla sen de görünmez olsana. Ne oluyor? Beyza abla savaşacağım. Hı, hı, hı. Al, al. Pis görünmez. Kaç. Kaç. Beyza ölmeyeceksin. Ha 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 ha. Ha, kaç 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 kaç. Beyza abla yardıma varım. Sen benim canımdansın. Sen benim canımı kurtardın. Ölene kadar senleyim Beyza abla. Yaşayalım. Öldür onu. Canım gidiyor, canım gidiyor. Kaç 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 kaç. Kaç. Kaçacağım arkadaşlar. Sen dövsene birazcık Beyza.
Kaç kaç. Kaç kaç. Bana da bana da Beyza abla bana da bassana. Beyza abla bana da can bas. Beyza abla vur vur vur. Son gücüne kadar vur. Ben kaçıyorum Beyza abla. Sen vur. İçinden çıkan parayı da ben alayım. Lütfen. Vur. Bana bana can can bas. Bas. Lütfen. Lütfen. Evet. Bana can bas. Bas. Can canım az. Yatak odaya gidecektik. Yatak odaya gidecektik. Bana canım var bas. Of. Öldük arkadaşlar. Video bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.